Balık sevmeyenlerin bile bayılacağı bir tarif. Gördüğünüz gibi tıpkı bir tavuk kızartmasına andırıyor ama içi sulu sulu bir balık. İngilizlerin meşhur tarifi fish and chips ama tabii ki ben orijinaline uymuyorum çünkü orijinalinde biliyorsunuz ki bira kullanılıyor. Ben onun yerine soda kullanıyorum. İlk önce bir kaba mısır nişastasını, unu ve tuzu ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra ayrı bir kaba unu, kabartma tozunu, sarımsak tozunu, toz biberi ekleyip karıştırdıktan sonra en üzerine de soda ekliyorum. Ne çok koyu ne de çok sıvı bir kıvam aldıktan sonra fileto halindeki balıklarımı içerisine koyuyorum. İsterseniz bu aşamada dinlendirebilirsiniz. Daha sonra nişastalı harcıma batırıyorum ve en sonunda da yağ bırakıyorum. Ben orta ateşte kızartıyorum ki bir anda pişmesin, içi iyice pişsin ve sulu sulu kalsın. Altın sarısı rengini aldıktan sonra da yanında sos ve patates kızartmasıyla birlikte servis ediyorum. Gerçekten hem çok doyurucu hem de çok lezzetli oluyor. Denemek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim.